Fenerbahçe'den İlkin Aydın'a tarihi teklif. Fenerbahçe, Galatasaray Daikin'in yıldız oyuncusu İlkin Aydın'a tarihi bir teklif sundu. 2017 yılından bu yana Galatasaray'da forma giyen İlkin'in sözleşmesi sezon sonunda sona eriyor. Bu durum büyük kulüplerin ilgisini çekmeye başladı. Fenerbahçe Medicana dahil olmak üzere voleybolun güçlü ekiplerinden Vakıfbank ve Eczacıbaşı da İlkin'i kadrolarına katmak için çalışmalarını sürdürüyor. Fenerbahçe, İlkin Aydın'a Galatasaray'da kazandığının 3 katı maaş teklif etti. Galatasaray yönetimi ise oyuncusunun takımda kalması için yeni bir sözleşme önerdi. İlkin Aydın Galatasaray'a 17 yaşında katıldı ve kulüp için önemli bir oyuncu haline geldi. Geçtiğimiz yıl sözleşme yenilendiğinde kulüp başkanı Dursun Özbek, İlkin'e voleybol liginde güçlü bir takım kurma sözü vermişti. Ancak o günden bu yana İlkin'in de oynamak istediği güçlü kadro bir türlü kurulamamıştı. Fenerbahçe bu durumdan faydalanarak İlkin'i kadrosuna katmayı hedefliyor. Galatasaray geçtiğimiz günlerde Fenerbahçe Medicana'yı 3-2 yenmesine rağmen turun favorisi olarak gösterilmiyor. Bu da Fenerbahçe'nin ilgisini daha da artırıyor. İlkin'in geleceği büyük takımların teklifleriyle şekillenmeye devam ediyor.